Çocuklar. Ay sen yine bizim oyuncağımızı mı buldun? İskelet adamımızı mı buldun Gülce? Sen izlemiş miydin bizim iskelet adam videomuzu? Güzel miydi? <laughs> Evet.
Anne çıkmıyor.
Ne yapıyordu?
Anne çıkmıyor.
Onlar ben bilerek bağladım. Oyuncaklarımızı gezdireceğiz anneciğim. Ay. Mesela bak kuzucuğumuz burada ağlıyor. Beni de gezdirin. Beni bak nasıl ağlıyor Çınar, bakar mısın? Beni de gezdirin.
Tamam anne, onu da gezdirelim.
<laughs> Evet, arabalarımızı bindirdik. Şeyde gezdirelim mi? Gülce. Gülce. <laughs> Ay kaplan kardeş de ağlıyor. <laughs> Kaplan, küçük kaplancığı da koyalım mı?
Hayır.
Ama küçük kaplancık da ağlıyor Çınar'cığım bak. Bak.
İstemiyorum kaplan.
Çınar beni de gezdirir misin?
Tamam, onu da gezdireyim.
<laughs> Hiç kıyamaz. <laughs> Bana götür gönderecek. Geldi geldi. Ay, ay çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Yakalayamazsın ki beni. Beni yakalayamazsın. <laughs> Ay, sen öyle mi yakalayacaksın? <laughs> Ay kamyondan kaçamadım. Ay yakalandım sana annem. <laughs> Hadi şimdi kamyonla ben seni yakalayayım mı? Yakalayayım mı seni kamyonla? Balonlu kamyonumuz Çınar'ın üstüne üstüne gidecek ve Çınar'ı yakalayacak. Balonlu kamyonla kaplanımız, kuzucuğumuz ve arabalarımız yola çıktılar. Ve Çınar'ı yakalayacağız. Kanepenin tepesinde olsa da yakalayacağız. <laughs> Oy, kaza yapıyorduk. O tarafa gelip de yakalayacağız. Hadi in aşağıya. İnemezsin ki. Seni yakalayacağız. İnemez. Geliyoruz, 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 geliyoruz. <laughs> Ay neredeyse yakalıyorduk ama değil mi çocuklar? Neredeyse Çınar'ı yakalıyorduk. İnemezsin ki, inemezsin ki. İnemezsin ki. <laughs> Yakalayacağız seni Çınar. <laughs> Ay geçemedik buradan. Şuradan geçebiliriz. Yakalayacağız seni. <laughs> Didit. Kamyon gidiyor Çınar'ı yakalamaya. Şimdi Çınar'ı vurma oyunu oynayacağız. Vurursam ben kazanıyorum. Vuramazsam Çınar kazanıyor. Tamam mı Çınar? Kamyon geliyor. Hazır mısınız kuzuyla kaplan? Şöyle yerleştirelim onları. Onlar da hazırlar. Çınar da hazır. Geliyor, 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 geliyor. An! Olmadı ya. Oh. Çok fena çarptık. <laughs> Hadi bir daha. Ama bu sefer hızlı fırlatacağım. Tamam mı kamyonu? Çok güzel bir şekilde kaç. 1, 2, 3. <laughs> Tam vuruyordum ya. <laughs>
Kazandım.
Evet, şimdi sen beni vuracak mısın? Hadi bakalım kamyonu.
Sen buraya kaçarsan, buraya kaçarsan ya. Sonra ben çarpacağım sana çarpıp
Tamam, anlaştık. Sen beni...
Tamam. Sen karşıya geç, ben sana kamyonu gönderiyorum. Tamam, geç karşıya. Düdüt. Ay geliyor kamyon. Dur, birazcık daha göndereyim. Hah, yakala. Şimdi ben buradayım. Hazır mısın? Ben hazırım. Fırlat. Ay! <laughs> Sen de mi kamyonla beraber geldin benim üstüme? Anneciğim bırak kamyonun balonlarını. Bırak bırak bırak. <laughs> Koparacaksın. Koparacaksın. Bırakır mısın? <laughs> Bırak bırak bırak. Bırak benim balonumu. Bırak. Onları ben taktım. <laughs>
Boy.
Oy, kaçalım ya. Kamyonumuzun balonlarını koparmaya çalışıyor Çınar.
Hayır.
Kaçın, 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 kaçın. Ay yakaladı, bırakmıyor.
Gel buraya.
Gelmiyoruz oraya. <laughs> Bırak bizi, bırak.
Gel.
<laughs> Bırak ay ay.
Şimdi hadi ben yemek atacağım.
Oğlum yiyecek misin onları? O kadar mı acıktın? O zaman arabaları gezdiririm ben de.
Onları yiyeceğim.
Arabalarımızı gezmeye çıkaracağım. Bunlar da gezmeyi çok seviyorlar. Didit. Oy. <laughs> Çok fena ses çıkarıyoruz vurunca. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Didit. Ay. <laughs> Kamyon geliyor. Ay, kamyon geliyor.
Seni çorbaya atacağım.
Bırak, bırak, bırak kamyonumu.
Çorba yapacağım seni de.
Araba çorbası mı yapacaksın?
Hayır anne, seni pişireceğim ben.
Anne çorbası mı yapacaksın?
Hı hı.
Eyvah. Ben o zaman kaçayım biraz. Gelme. <laughs> Gel. Ay, yakalandım.
Ha ha ha.
Yakalandım. Hayır. Lütfen beni çorba yapma.
Gel buraya.
Ay lütfen beni çorba yapma Çınar. Ben çorba olmam. Lezzetli değilim ben.
Lezzetli olabilirsin.
Şeyler yapalım. Arabalardan yapalım. Araba çorbası.
Evet.
Araba çorbası yapalım. Evet. Oyunumuz bitince araba çorbası yapalım. Onları da fırlattık. Şimdi araba çorbası mı yapacağız anneciğim?
Önce kafa.
Tamam.
Güle güle.
Başka? <laughs> Başka?
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle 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 güle
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi de hiç unutmayın.
güle.
Bay bay.
Güle güle.